Sinem be.
Maç kaçta ki?
Üf, en geç yarım saate sahada olmam lazım. Allah'ım yarabbim, bu hamiyet karısı da kaybolacak zamanı buldu.
Beni de götürecekti ne güzel be ya. Bırakmadınız bir Trakya düğünü görelim.
Oğlum ne işin var senin el alemin düğününde? Ayrıca zaten Hamiyet'in de ne işi var ama hadi neyse. Üf. Ha geldi anam. Annem geldi. Hay ananı ya. Hay ananı. Hay ananı. Kızım.
Çok ayıp ya, çok ayıp. Bilseydim gelmezdim.
Oğlum seninle ne alakası var? Sinem gelmedi. Bakıcı izinli çıkamıyorum işte.
Ne yani? Maç iptal mi şimdi?
Lan dur be gamlı baykuş.
Ne oldu Ali?
Sinem neredesin? Çıkmam lazım.
Hastanedeyim. Ameliyata gireceğim.
Vay arkadaş ne ameliyatmış. Sabah arıyorum ameliyat, öğlen arıyorum ameliyat, ofisten arıyorum ameliyat, evden arıyorum ameliyat. Ne anlamadım ki bütün Türkiye'yi sen mi ameliyat ediyorsun?
Ay bir şey söyleyeceğim. Senin derdin ne? Bana bir söyler misin lütfen?
Acil evden çıkmam lazım. Oldu mu? Derdim bu.
Oldu. Açık oldu ama yapabilecek bir şey yok şu durumda. Ben yoksam, Hamiyet yoksa çocuklarla sen duracaksın yavrum. Yapacak bir şey yok.
Ha Hamiyet. Eziyet, eziyet. Yani bir sen yetiyordun, başıma bir de eziyeti getirdin. Çifte bela oldunuz Ali'nin başına. Bravo.
Ay Ali ne olur tamam uzatma hadi lütfen. Kapatıyorum ben. İki saatçik bekle. Ben gelince çıkarsın. Hatta gidersin. Tamam. Hadi bay bay. Aa.
Ne diyor gene?
Bir şey dedi yok, mızırdanıyor işte. Sen boş yer buldun mu?
Yok bakıyorum ama.
Var işte orada iki tane, kör müsün?
Abla dedi.
Burnunun ucundaki şezlongu göremeyen Arzu. Heh. Üf, bana bak bir şey söyleyeceğim. Çok mu sert çıktım acaba ben ya?
Bana mı canım?
Ali'ye canım.
Hmm. Ya boş ver ya, sen de hiç mi nefes almayacaksın? İki saat keyfine bak işte ya.
Evet ya, hiç mi nefes almayacağım ben? Evden işe, işten eve, Ali, Ali'si, Can Can'ı, Ece'si hepsiyle uğraşmaktan boğuldum ben zaten ya.
Kesinlikle katılıyorum tatlım benim ya. Ayrıca babalık sadece doğurtmak mı? Bakacak tabii işine.
Aynen öyle vallahi. Hayret bir şey. Zaten Mehmetcan sağ olsun Bodrum'dan da bir şey anlamadık.
Ya aynen tatlım benim ya. Üç gün sonra kış kapımızda. Bırak bari şu güneşin keyfini doya doya yaşayalım beraber.
Evet. Aynen öyle. Kemiklerimiz birazcık şey görsün ya, güneş görsün, ısınsın. Ne bileyim romatizmamıza, romatizmamıza <laughs> gibi. Ah, ay vallahi oh. Aklınla bin yaşa Arzu.
Ne demek abi ya, ben maça gelmesem olur mu? Pivotsuz mu çıkacağız maça ya? Bak kazanan finale gidiyor ya.
Oğlum ne yapayım? İki çocuğu nasıl evde bırakayım ben?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir, eğer maça çıkmazsak reklam dünyasının en takımına yenileceğiz. İki, herkes senin arkandan konuşacak. Takımını sattı diye kimsenin yüzüne bakamayacaksın. Üç, beni biliyorsun en başta da ben konuşacağım.
Dört, adi şerefsizsin Bülent. Ne yapayım oğlum, ne yapayım? İki çocuğu nasıl evde bırakayım?
Baba git istersen ben bakarım Ece'ye.
Ha, oldu oğlum. Ben sana Ece'yi bırakayım bakman için. Anan da beni doğru boşanma avukatlarına havale etsin.
Abi ne yapacağız peki?
Oğlum ne bileyim lan.
Mehmetcan, oğlum git kardeşinin eşyalarını topla. Cümbür cemaat maça gidiyoruz. Değil mi kızım? Hadi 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 fırla.
Sen topla.
Oley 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 o.
İşte ben de geleyim.
Ya oğlum sen bana tribünde lazımsın ajan.
Ece de sonra teper bizi.
Ajan şurada kırk yılın başında bir maç yapıyorum ya, onu da burnumdan getirme. Bak kardeşine işte otur. Hemen senin maçına karışıyor muyum?
Ya ben şimdi ne yapacağım Ece'nin yanında? Bebek bakıcılığı mı yapacağım?
Vay be, biz de hocam büyüdü. Artık kocaman adam oldu. Biraz yükümüzü hafifletir kardeşine bakar diyorduk ama neyse.
Hadi abi hadi.
Hadi git tamam ben hadi. Baba! Baba!
Mamasını yedirmiş midir acaba?
Kim?
Ali ya. Ece'nin mamasını yedirmiş midir acaba?
Ay ya Allah'ım bir kendine rahat versene ya. Tabii ki yedirmiştir. Niye yedirmesin?
Altını da değişmesi lazımdı. Ya ben dayanamayacağım Arzu, arayacağım ya. Üf, aklım kalıyor.
Ay, İyi ki bir kaçamak yaptık seninle daha. İnanamıyorum sana.
Eyvah! Alo! Anneciğim.
Anneciğim, bir tane. Neredesin? Baban niye açmadı telefonu?
Babam, babam, babam çünkü şey... Babam çünkü banyoda. Evet çünkü Ece üstüne kustu banyoya gitti.
Ne? Kustu mu? Ah kuzum. Ha.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ya beş dakika mola alalım ya.
E kim var evde? Bu sesler ne? Biri var evde. Kim var?
Kimse yok, televizyon açık. Ece'yle futbol izliyoruz.
Ha. E, e ama şey, arka... Babanın sesine benziyor.
Yok olur mu öyle şey ya? Ronaldo'nun sesi o.
Ey tamam.
Sen de hastanede değil misin acaba?
Hastanedeyim anneciğim.
Çünkü arkadan dım tıs dım tıs diye sesler geliyor da.
Ha, hasta odasında şey, televizyon açık işte, oradan geliyor ses.
Ha, bizimki gibi yani.
Neyse hadi tamam, kapatıyorum ben anneciğim. İyi, iyisiniz tamam. Hadi öptüm. Öptüm kuşum.
Her şey yolunda mı?
Hiç sanmıyorum.
Terslik mi var?
Yok. Sorun orada zaten. Hiçbir terslik yok. Çok enteresan. Yok ben gidiyorum Arzu. Merak ediyorum çünkü. İzini sürmem lazım benim bu durumun. Gidiyorum ben. Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.